Sergenin Motovlogundan herkese merhabalar, herkese günaydın arkadaşlar. İnterkomumuzu da bağladık. Şimdi siparişimizi almak üzere gidiyorken ve ikiledi. Güzel, güzel bir cumartesi uyandık. Arkadaşlar, borcumuz harcımız var derken işte şu karavan için borcum var. Şu an bunun için bu kadar fazla çalışıyorum. Karavanı aldım. O yüzden bir altına hayırlı olsun, kazasız belasız sürüşler falan yazarsanız yorumlarda sevinirim. Bu arada videolar izleniyor evet, ama takip etmiyorsunuz. Her hafta video çekmemi istiyorsanız lütfen bir takip edin arkadaşlar. Bir destek olun, yorum atın, beğenin, bir şeyler yapın ki ben de evet bunlar beni dinliyor, izliyor deyip hani size her hafta video çekmeye özen göstereyim. Çünkü biliyorsunuz ara ara motivasyon kaybı yaşayıp video çekmeyi durduruyorum falan filan. Böyle şeyler var. Şimdi siparişleri alacağız ve bugünkü konumuza geçeceğiz. Bugün neler anlatacağım sizlere. Yemek Sepeti'nde son dönemde değişiklikler oldu. Bunlardan bahsedeceğim. Yemeksepeti özel sağlık sigortası getirdi. Ve bu özel sağlık sigortasında neler var neler yok, nasıl oluyor, nasıl gidiyor birazdan bahsedeceğim. Hemen şu paketleri alıp geliyorum. Siparişlerimizi çantamıza koyduk ve tekrardan dönüyoruz bakalım. İlk sipariş bayağı yakın gözüküyor. Siparişi aldım ben ya. Bakayım. İyi güzel. Karşı taraf. Evet dostlar, özel sağlık sigortası geldi Yemek Sepeti'nde. Olmayan, diğer firmalarda olan bir uygulama. Yemeksepeti de buna adım attı. Geçen hafta bir bildirim gönderdi. Yani geçtiğimiz günlerde bir bildirim gönderdi arkadaşlar. Ve dedi ki pazartesi, salı, çarşamba üç gün çalışan kişinin perşembe günü sigortası yenilenir. Haftalık olarak sigorta yaptığını söyledi. Yani üç gün çalışmayan kişi faydalanamıyor dedi. Baktığında Yemeksepeti bu adımla güzel bir adım yakaladı aslında. Ee, en azından üç gün de olsa kişiyi sabitlemiş oluyor. E bir de şöyle bir şey var. Cumartesi pazarda yoğun gün. Cumartesi pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Toplamda baktığında beş gün Yemeksepeti kişiyi elinde tutmuş oluyor. Yani burada bir kendisi açısından mantıklı bir adım attı. Ee, yani kuryeler için güzel bir şey kesinlikle. Allah korusun hani kaza vesaire, işte yaralanma ve istemediğimiz Ölümle karşılaşılan kazalarda en azından, hani en azından diyorum tekrardan, ailesine bir ödenek sağlanmış olur. E kimse tabii ki de hani ölsün istemiyoruz ama bu hayatta böyle bir gerçek var ve böyle bir işte de bu gerçek kesinlikle var arkadaşlar, biliyorsunuz. Siz ne kadar iyi kullansanız da karşınızdaki şoförler iyi değil. Bu arada Aralık ayındayız ve bir önceki videoda da bahsettim. Kesinlikle ve kesinlikle cezalara dikkat edin. Biz yine bu ayda bir cezamızla birlikte iki bin yirmi dörde son vereceğiz gibi duruyor. Bakalım ne olacak, ne gidecek göreceğiz. Bir diğer açıklamam ise Yemeksepeti bu genişleme konusunda hala istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Ve kesinlikle kesinlikle esnaf daha her geçen gün daha da şikayetçi, daha da isyanda. Gidiyorum, esnaf diyor ki kardeşim bir saattir kimse gelmedi. Oh diyor, hani çok şükür iptal olmadan geldi biri falan. Bu durumla karşı karşıyayız. Yemeksepeti buna bir çözüm bulması gerekiyor. Bu fazla adam almaktan değil aslında. Alanın büyük olmasından. Adam diyor ki kardeşim çiğli paketi olduğunu diyor açıklamalarda diyor, yorumlarda diyor, notlarda diyor, görüyorum ben diyor. Müşteri not bırakmış. Bilmem ne bilmem ne sokak bilmem ne işte Ataşehir Mahallesi mesela. Yazmış yani müşteri, notlara yazmış. Adam diyor ki yani ben de görüyorum bak diyor. Nota yazmış adam diyor, adresi diyor. İnan diyor üçüncü kurye diyor. Buna bir çözüm bulmaları lazım. Yemeksepeti bunu bir şekilde çözmesi lazım. Bu alan genişlemesiyle olacak iş değil arkadaşlar. Şu siparişi de hemen verelim. Tekrardan konumuza geri dönelim hızlı bir şekilde. Kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar hatırlatıyorum. Abone olup beğenip paylaşmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Teşekkür ederim sizlere şimdiden. Konumuza hızlı bir şekilde dönüyoruz. İlk siparişimizi verdik. İkinci siparişimize doğru gidiyoruz. Siparişlerde bu arada düşüş var mı? Var. Evet. Yani iş de yok aslında çok fazla. Çünkü bu e, gidiş de yavaş yavaş düşüşe doğru gidiyor. Bunu çözmesi lazım Yemek Sepeti'nin kesinlikle ve kesinlikle.
Ee, sepette yüz yapıyordu. Kampanyalar yapıyordu. Bu ara gördüğüm kadarıyla tekrardan yeniden başlamış durumda. İki haftadır çünkü hani işler öyle kış işi yok. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ve yeni alınan kuryelerden bir önceki videoda da bahsettim. Havalar soğuktu falan derken çoğu kaçtı gitti. Ve şu anda baktığınızda yani personel falan kalmamış durumda gibi gözüküyor. Ama Yemeksepeti bu kadar alanı büyütürse personeline, işte alandaki kuryeye hakim olamaz arkadaşlar. Şimdi kardeşim sen beni Girne'den alıyorsun, bir gönderiyorsun Çiğli köy içi. Oradan hop otuz Ağustos tarafı, Ulukent, işte Balatçık vesaire vesaire. Kardeşim ben demin buradaydım. yirmi dakika sonra otuz Ağustos'tayım. Oradan bir kere de sen beni buraya çekemiyorsun. Çekemiyorsun. Yani bunun önüne geçmen lazım. Bir pakette otuz Ağustos'a Balatçık'a giden paketler var ya buradan. Hani ben yine iyimser örnek verdim demin ama bir pakette yani Balatçık'a otuz Ağustos'a Ulukent'e giden paketler var. Geç dedem. Uzaktan geçtim bak. İyi var, taksici de durdu da adam geçti. Neyse. Yani bir pakette otuz Ağustos Ulukent olursa arkadaşlar yani kimse gitmez. Gitmek de istemez. Şimdi iş saati, trafik saati, örnek veriyorum akşam hafta içi altı yedi. Kardeşim zaten yoğun her yer. Millet sipariş verdi o saatte. E, trafik var her yerde. Sen buradan al diyorsun. O, e, Balatçık'a git diyorsun mesela. Ya Anadolu Caddesi kilit. Şehirler arası kilit. Yani esnaf bu durumdan hiç memnun değil. Kesinlikle ve kesinlikle yöneticiler izliyorsa burada buna bir çözüm bulmaları gerekiyor. Bu çözüm de yani kolaya kaçırılmış bir çözüm değil kesinlikle. Kolaya kaçırılmış çözüm sadece günü kurtarır. Başka hiçbir şey olmaz. Bir diğer size bahsedeceğim konu ise arkadaşlar, dediğim gibi özel sigortadan bahsettik ve ardından bu alan genişlemesinden bahsettik.
Şimdi Aralık ayındayız malum. Paket ücreti ne olacak? Ne gidecek? Daha bunu bekleyen kadro var. Eski kadroda. Eğer ki çok büyük bir şey olmazsa olmayacak zaten de. Zaten bir önceki videoda da bahsettim. Paket ücretinden beş T L çalınmış durumda. Ben buna hırsızlık derim. Sen benim hakkımı benden habersiz bir şekilde alıyorsan ben buna hırsızlık derim. Açık ve net. Madem bu şekilde düşünüyorsun, niye ayrılmıyorsun diyenlere videonun başında da söyledim arkadaşlar. Borcum var. Aldığım karavan için gayret ediyorum. Sabırlı bir şekilde ödemeye çalışıyorum. İş olur olmaz. Yani burada yapacak bir şey yok zaten. Kesinlikle ve kesinlikle bu bir süreç. Bu süreci atlatmamız gerekiyor. Sizler de aynı durumdasınız ki bu videoyu izliyorsunuz. O yüzden şimdiden herkese teşekkürler arkadaşlar. Benim size bugün anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki hafta yeni gelişmelerle birlikte sizlere yeni video paylaşacağım. Umarım bu özel sağlık sigortası ile ilgili bize poliçe numarası, hangi sigorta vesaire vesaire haklarımızdan bahsettikleri bir hafta olur. Çünkü şu an herhangi bir bilgimiz vesairemiz yok. Bunu bir şekilde çözmeleri gerekiyor. Ve çözerlerse eğer ki çok seviniriz. Çünkü Yemek Sepeti'nde büyük bir muhatap bulamadığımız için büyük bir sorunla karşılaştığımızda kim ilgilenecek bizimle? En azından özel sağlık sigortasında bilmek isteriz. Özel sağlık sigortasını bilmeyen arkadaşlar illaki vardır. Ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını. Bağkur ödenmezse tamamlayıcı sağlık sigortası yapıyorlar. Bu da özel sağlık sigortası gibi gözüküyor. Baktığımızda evet özel sağlık sigortası ama S G K Bağkur'u olan arkadaşlar için yapılıyor. Bundan ne kadar ücret alacaklar? Hepsini önümüzdeki haftaki videoda öğreniriz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Kazasız belasız sürüşler herkese.